Yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Geçen e, siz tabii bu sağlık çalışanlarıyla ilgili e, bu haberimizi verirken size önemli, bize önemli bir şey söylediniz. İsterseniz onunla başlayalım.
Evet.
Daha sonra da e, o Kiptaş'ın e, projelerinden bahsedelim biraz. E, çok da ilgi gördüğünü görüyoruz bu zor dönemde.
Evet. Biz yeni dönemde tabii önceliğimiz hep sosyal konut ve dönüşüm projelerini hedeflemiştik. Tabii öyle bir döneme denk geldik ki pandemiyle karşı karşıya kaldık. Genelde sosyal konut projelerinde ayrıcalıklı gruplar vardır. İşte engelli vatandaşlarımız, şehit aileleri. Biz sağlık çalışanlarımızın bu özverili çalışmalarına destek olmak, biraz dikkat çekmek, farkındalık yaratmak için bir kamu iştiraki şirketi olarak onları da ayrıcalıklı grup kategorisine aldık.
Hı hı.
İlk kez Silivri dört projemizde. Ondan sonra ne kadar sosyal konut projesi yaptıysak hepsinde de sağlık çalışanlarımızı ayrıcalıklı grup kategorisine aldık. En son işte bu hafta baş...
Ayrıcalık derken öne mi alıyorsunuz yoksa ayrı kota?
Şöyle onlara ayrı kota ayırıyoruz. Onlar o kotaya ayrı başvurabiliyor. Çünkü genelde konut projelerimiz, özellikle sosyal konut projelerimize çok yoğun talep olduğu zaman çıkma olasılığı daha fazla. Bizim burada tabii ki hepsine yetişemeyiz, hepsinin talebini karşılayamayız ama buradaki amacımız bir farkındalık yaratmak. Çünkü bizden çok daha büyük e, kamu kurumları var. E, bu sektörün diğer paydaşları var. Onların da bu şeye, farkındalığa paydaş olması için dikkat çekmek istedik. Çok da ilgi alıyoruz açıkçası. Mesela bu hafta Tuzla'da temel attığımız sosyal konut projemizde de gene sağlık çalışanlarımız ayrıcalıklı grup kategorisinde. Biz bu tür projelerde gündemle ilişkili farkındalık yaratacak sosyal işlere önem veriyoruz. Sağlık çalışanları da evet, yani şu an biz burada durabiliyorsak onların özverili çalışması sayesinde e, dikkat çekmek gerektiğini düşünüyoruz.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani görevimiz bu, sonuçta bir kamu iştiraki bir şirket yönetiyoruz yani.
Hı hı. Ve sağlık çalışanlarına yönelik bu ayrıcalık inşallah diğer e, kurumların da yapması gereken şey olduğunu onlar örnek olur.
Örnek olmak istiyoruz. Amacımız o. En büyük hedefimiz o.
Bu en son Tuzla projesi çok ses getirdi.
Evet.
Özellikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı açıklamalar e, ile ilgili hani Türkiye'yi ortadan bölüyorsunuz, aradan da ne akıtıyorsunuz belli değil <laughs> şeklindeki o cümlesi.
Evet. Evet.
Bir de yani e, küvetin içerisinde gemi e, yürütemeyen, yüzdüremeyen, yüzdürmeyi bile bilmeyen kişinin e, İstanbul kanalı, Kanal İstanbul gibi bir projeye savunma eylemine girişmesi, bütün bunların hepsi tabii o günkü konu oldu ama orada tabii bir proje vardı.
Gündeme ilişkin. Tabii.
Amaç o projeyi tanıtmaktı. O proje tanıtıldı bir şekilde ama biz de sizden biraz ayrıntı isteyelim. Sadece Tuzla değil tabii, diğer projelerle ilgili.
Tabii biz son e, iki bin yirmi birin son ayına biraz aktif girdik ki bu dönem gerçekten Türkiye ekonomisinin tarihinin belki en zor dönemi.
Zor.
Yani resmen devalüasyon yaşıyoruz ve inşaat sektörü yüzde sekseni döviz girdisi olduğunu düşününce yatırım yapmak zor. üç tane proje temeli atacağız. İkisini attık. Birinde haftaya atacağız. Aslında şantiye şu an çalışıyor. Törenini, tanıtımını başkanımızla yapacağız. Tabii başkanımız gündeme ilişkin Haklı serzenişlerde bulundu. Çünkü biz Tuzla'da bir sosyal konut projesi bu dönemde hayata geçiriyoruz ve çok zor şartlarda, yani ekonominin bu kadar zor olduğu bir dönemde ihtiyacı olanlara ev üretmeye çalışıyoruz. Hı hı. Şimdi bu kadar hani ekonominin dalgalandığı bir dönemde e, kaynakların verimli kullanılmasına dikkat çekmek istedi. Orada e, bir evet rea, haklı bir reaksiyon gösterdi. Tuzla'da biz şu anda Türkiye'nin en ucuz sosyal konut projesini temelini attık. Bugün Türkiye konut satış ortalaması Türkiye'de konut metrekare satış fiyatları beş bin yüz beş bin iki yüz bandındaydı en son TÜİK verilerine göre.
Ne kadar en ucuz derken bir fiyat?
Yarın yeni veriler açıklanacak ki bunlar geri geliyor ve evet biraz tabii TÜİK verilerine göre bile diyorum.
TÜİK belirlediği zaman tabii yine de bir soru işareti koyuyorsun.
Ama bizim bugün e, satışa çıktığımız konut İstanbul'da bu rakam yedi bin iki yüz gene TÜİK verilerine göre. Bizim satışa çıktığımız konutun ortalama satış fiyatı yaklaşık dört bin sekiz yüz lira. üç yüz seksen üç bin liradan başlayan fiyatlarla konut satışa çıktık bugünün ortamında. Bu çok iddialı bir rakam. O yüzden diyorum. Hem bir kere projemiz çok iyi. Çevreci bir proje. Tasarım odaklı. Eski bizim zaten en büyük hedeflerimizden biri, daha önceki yayınlarda da söylemiştim. İlk iki Silivri'ydi. Hmm. Onda bu ay hak sahipliği e, daire belirleme kurasını çekeceğiz. Orada da bazı müjdelerimiz olacak hak sahiplerimize. Yani biz öncelikle bir yaşam alanı inşa ettiğimiz için mimari önem veriyoruz. Ve bu mimaride, bu yaşam alanlarını da ihtiyaç sahibi vatandaşlara dönemin en uygun şartlarında vermeye çalışıyoruz. Tabii ki herkese hitap edemiyoruz. Çünkü alım gücü o kadar düştü ki ülkede, özellikle son bir buçuk iki ayda biz bugün Silivri, şey, Tuzla projemizi aylık üç bin dört yüz liradan başlayan sabit taksitlerle uzun vadeli alma imkanı sunuyoruz vatandaşımıza.
Aylık ne kadar dediniz?
üç bin dört yüz lira.
üç milyon.
iki bin yirmi iki için yayınlanacak asgari ücretin altında sabit taksit bu. Hmm. Ama e, tabii ki alım gücü çok düştüğü için herkese de erişemiyoruz. Ama bir farkındalık yaratmak dediğimiz gibi amaç. İyi bir proje uygun finanse edilirse, uygun kurgulanırsa hayata geçebileceğini düşünüyoruz. Dediğim gibi sektöre örnek olmak istiyoruz. Bu dönemde de iddialı. Önümüzdeki haftada Güngören ilçemizde bir tane yerinde dönüşüm projesi yüzde yüz uzlaştık hak sahiplerimizle. Onun temelini ve tanıtımı, temelini açacağız. Başkanımızla beraber tanıtımını yapacağız. Aktif bir şekilde çalışıyoruz.
İstanbul'un kaç bölgesinde var bu proje? Şimdi Silivri'yi bir geçen sizinle buluşmamızda Silivri'yi uzun uzun konuşmuştuk.
Şu anda evet, evet Silivri'de sona yok.
Silivri ismi tabii başka şeyler de hatırlatıyor ama siz öylesine güzel şeyler anlattınız ki o, o bölümünü unuttuk hatta.
Kısmet. <laughs> Evet, Silivri bizim ilk göz ağrımız, yeni dönemdeki ilk sosyal konut projemiz ve orada yola çıkarken dedik ki standartları değiştireceğiz.
E, o, şimdi, tabii ki.
Hı. Ki değiştirdiğimizi düşünüyoruz. Teslim ettiğimizde bunu herkes görecek. Ayın yirmi beşinde hak sahiplerimizle birlikte buluşarak orada daire eşleştirme kurasını çekeceğiz. Gene başkanımızın katılımıyla.
E, Silivri'den yani şu anda biz aktif sekiz bölgede yeni dönemde proje hayata geçirdik.
Hmm.
Bu yıl sonu yaklaşık dört bin yüz bağımsız birim sayısına ulaşacağız. Ee, geçmişten devraldığımız ama ciddi sorunlarla devraldığımız da bu döneme kadar yedi bin doksan dokuz bağımsız birim de teslim ettik. yedi farklı bölgede. Ee, sonuçta şirketin bazı taahhütleri vardı. Onları pandemiye rağmen, bu kadar ekonomik sorunlara ve bürokratik problemlere rağmen bir şekilde sorunlarını çözdük ve teslim ettik. Yeni de sekiz farklı bölgede proje hayata geçirdik. İşte iki bin yirmi iki yılını planlamaya çalışıyoruz ama gerçekten ekonomik şartlardan dolayı çok zorlanıyoruz. Yani şöyle örnek vereyim. Biz iki bin yirmi ikide
Siz de tabii diğer kurumlar gibi öngöremeyen, öngörülemeyen bir ortamda iş yapmaya çalışıyorsunuz.
çok, yani birçok konuda öngörülemiyor. Şimdi mesela bir konut projesini hayata geçireceğiz. Her şey hazır. Arsa sahibiyle anlaşmıştık. Bu dövizdeki bir anlık artış o dokuzdan on üçlere fırladığı gün anlaşmamız bozuldu. Arsa sahibi yeri satmaktan vazgeçti. Tuzla'da proje yaptığımız yerle ilgili biz bir buçuk yıl uğraştık o arsayı edinmek için, sorunlarını çözmek için. Sonuçta basit bir şey değil. E, şimdi her geçen gün maliyetler artıyor. Öyle bir şey oldu ki bugün döviz örneğin haftada yüzde on artıyor. Malzeme fiyatları yüzde on beş artıyor. Tedarik zinciri tamamen bozuldu. Niye? İnsanlar piyasaya güvenmediği için, ürünün yerine ürün koyamayacağını düşündüğü için tedarik zincirinde müthiş bir sıkıntı var. Yani taahhütleri de yerine getirmek zor. E biz de burada e, yani mesela KİPTAŞ bir İ B B iştiraki bir şirket. Eskiden İ B B Meclisi tarafından desteklenen bir şirketken şu an İ B B Meclisi desteğini bırakın tamamen bize müdahale etmekle hmm. enerjilerini harcıyorlar. E biz daha kontrollü, ayağını yorganına göre uzatan bir şekilde ilerlememiz gerektiği için e, üretim hızımız tabii ki istediğimiz performansta değil. Ama bugünün şartlarında bence oldukça iddialı işler yapıyoruz. Bir kere ya en iyisini yapmak tabii hedefimiz ama yaptığımız işlerin sosyal faydası, etkisi ve bölgeye getirdiği değerler önemli.
Olabileceğinin en iyisini yapmaya çalışıyorsunuz.
Mesela Tuzla'da Mayıs ayında bir temel daha atmıştık. Türkiye'de ilk kez gri su geri kazanım sistemi kullanılan bir sosyal konut projesi. İkinci projemiz de çevreci. Pendik'te dönemin ilk kez bu dönemin ilk hasılat şey kaynak geliştiricisi, yani para kazanacağımız bir proje hayata geçirdik. Orada hem gri su geri kazanım sistemi hem güneş enerjisiyle enerji tasarrufu sağlayan, yani ileri teknoloji çevreci bir proje hayata geçirdik. Yani bunları niye yapıyoruz biz bu ekonomik şartlarda? Farkındalık yaratmak için. Bunların hepsi bir yatırım. Hepsi bir gider. Hele şu dönemde bir döviz endeksi olduğunu düşündüğünüzde yani bir anda yüzde otuz otuz beş maliyet artışına e, maruz kaldık.
Tabii.
Yani kısa sürede inşaatı, çok kısa süredeki yüzde elli beş.
Siz ama yine de döviz, dövize endeksli bir takım e, fiyatları öyle belirlemek durumunda kalıyorsunuz.
Ee, biz farklı alternatif finans metotlarıyla çalışıyoruz açıkçası.
Mesela
Mesela Pendik'teki projeden para kazanıp Tuzla ve e, Güngören gibi projelere ve önümüzdeki yıl kentsel dönüşümle ilgili temel atacağımız projeler var. Son bürokratik süreçlerindeyiz.
E, o projelere finans aktarmaya çalışıyoruz. Bu hep söylenen ama teorikte kalan bir şeydi. Biz bunu Pendik'in temelini attığımızda bazı vatandaşlarımız sosyal konut zannetti, tepki gösterdi. Çok pahalı oradaki konutlar. Ama başkanımız da ben de anlatmaya çalıştık. Buradan para kazanacağız. Bu kazandığımız parayı sosyal projelere aktaracağız ki hemen akabinde bir hafta sonra Tuzla'nın temelini attık. Haftaya da Güngören'in temelini atıyoruz.
Hmm.
Eğer orayı finansını iyi kurgulayamasaydık olmazdı bu iş.
Yani Pendik size kazandırıyor, öbür taraflara yatırım yapıyorsunuz.
Evet, bizim zaten bakın kar gütseydik Zeynel Bey, Tuzla'da böyle bir rakama kimse satamaz.
Kazanmadan.
Zaten nasıl yapıyorsunuz diyorlar bize. Çünkü biz mecburuz e, alternatif metotlar geliştirmeye. Ben bugün hiçbir kamu banka
Bunu belki de birkaç ay sonra gözden geçirmek zorunda kalır mısınız bu fiyatı?
kalmayız. Biz ona göre hesapladık.
Kalmazsınız.
Öbür türlü batarız zaten.
Tamamen ona göre hesaplandı.
Tabii. Biz Silivri'ye çıktığımızda da asgari ücretin altında sabit taksitte çıktık. Pandemide çıktık. kırk bin başvuru aldık. E, gayet de güzel ilerliyor inşaatımız. İnşallah orada vatandaşımıza bir müjde vereceğiz. Ana.
Ama yarın mesela Perşembe günü yüz baz puan indirdi, faizler indi. E, bir anda dolar fırladı, gitti on yedi on sekize yaklaştı. Ne yapacaksınız bu işte öngörülemeyen bir ortamda?
Tabii devletle beraber batarız. Öyle söyleyeyim.
Devlet zaten batacak diyorsun.
Bakın devlet batarsa devletle beraber batarız.
Batamam.
Çünkü kurgumuzu tamamen ona göre yaptık ama şu olabilir.
Ona göre.
Tabii ki durabilir. Ben zaten öngörüm. Bunu da hep paylaşıyoruz. Her ortamda dile getiriyorum. Sektör e, freni patlamış bir kamyon misali yokuş aşağı gidiyor ve bununla ilgili herhangi bir önlem almıyoruz. O yüzden kiralar artıyor. O yüzden maliyetler artıyor. Taahhütlerin yerine getirilmesi imkansız.
Çok tehlikeli bir sektör şu anda. Evet.
E, yüzde sekseni döviz endeksi inşaat sektörünün.
Evet, tabii.
Şimdi lüks konut tüketiminde sorun yok. Alım gücü alt gelir grubunda düştü. Şimdi insanlar maalesef döviz endeksli bir şey yapıyor, tasarrufta bulunuyor. E, para değer kazanıyor. Bunu da e, kaybetmemek için ne yapıyor? Gayrimenkul, özellikle lüks konutlara çok talep oluyor. Ama hı hı. bu konutların maliyeti kontrol edilemez bir şekilde artıyor. Biz e, Pendik projesinde dört yüz milyon yatırım düşünürken şu an oranın yatırım maliyeti altı yüz elli milyonu geçti. Düşünün yani. Bu kasadan yiyorsunuz.
Ya bayağı.
Dediğiniz bir hareket olursa belki bir milyarı geçecek, belki zarar edeceğiz o projede.
Orada zaman.
Ama bu şöyle, biz dediğim gibi çok kontrollü ve şey,
Pendik'tekinin konforu çok mu fazla? Yani oradaki daha sosyal anlam daha büyük.
sosyal alanları daha fazla, standartları fazla, daha büyük, ekstra e, yani lüks diyeceğimiz klasmanda e, ürünler kullanıyoruz ki oradan biraz daha gelir elde edelim.
Bir,
Ama bakın o projemizde bile kreş yapıyoruz.
oraya olan ilgi nasıl? Mesela Ali Bey?
O e, orada da ilgi çok iyi oldu.
İlgi çok iyi.
Çok iyi oldu. Yani biz randevu esaslı çalışalım dedik. Aslında orada herkes alabilir. Sosyal konut gibi değil. yüz konut ilk başta lansmana çıktık. Bir anda üç bin başvuru geldi. İkinci yüz elliye çıktık. O da bitmek üzere.
Bu da tabii belki size olan güvenden kaynaklanıyor olabilir mi?
Kesinlikle.
Çünkü yani bir, bir takım firmalar öylesine e, yerler, projeler hazırladılar.
Evet.
Onların hepsine e, hepsi hayal kırıklığı yaratan projeler oldu.
Ya güven çok önemli.
Biraz da ondan değil mi? Yani?
Bir de bizim en büyük gücümüz bu dönemde şunu söylüyoruz: şeffaf olmamız.
Güven çok önemli. Hı.
Tüm süreçlerimizi paylaşıyoruz. Hızlı ilerliyoruz bazen şantiyede paylaşıyoruz, yavaş ilerliyoruz paylaşıyoruz.
Tabii.
Bizim şu andaki tüm şantiyelerimiz düzenli bir şekilde sosyal medya hesaplarımızdan paylaşıyor.
Bazen hava koşullarından dolayı, bazen iş yoğunluğundan hasta, hastalanıyor bazı arkadaşlarımız, Covid oluyor vesaire. Gecikiyor paylaşımlarımız. Vatandaş hemen diyor ki ya ne oldu, aksilik mi var?
Hmm.
Ya o kadar interaktif bir çalışma yürütüyoruz.
Alıştılar.
Bu da tabii ki güven doğuruyor. Gizlediğimiz hiçbir şey yok. Yani şimdi kar amacı da gütmüyoruz sosyal projelerimizde. İlk kez Pendik'te kar amacı güdüyoruz. Onda mecburuz çünkü finansmanı yönetmek zorundayız yani.
Öbür türlü diğer projeleri yerine getirme mümkün değil.
E, tabii ki yani arsa üretmek, ürettiğimiz arsayı çözmek çok zor.
Ama bu, bu da sizin şeffaflığınızdan e, geliyor işte.
Evet.
Pendik'te kar etmek istiyoruz cümlesi dahi bir şeffaflık.
Onu söylüyoruz. Hayır, bunu beni bırakın. Büyükşehir Belediye Başkanımız çıktı söyledi. KİPTAŞ inşallah buradan çok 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 para kazanacak. Bununla da sosyal proje yapacak.
Ki öbür tarafı.
Hedefimiz bu. Yapıyoruz da yani, gizli bir şey değil ki. Hı. Bakın biz İstanbul Yenileniyor diye şehircilik grubu olarak bir, bana göre Türkiye'nin en vizyon işini hayata geçirdik. Hı. Maalesef bunu bazı yerlerde basit internet sitesi olarak tarifleyen enteresan bakış açıları var ama biz burada riskli yapıda oturan her vatandaşımıza bir reçete sunuyoruz. Başvuruyorlar. Hemen mevcut durumlarıyla ilgili bilgilendirmeyi yapıyoruz. Eğer çoğunluğu sağlarlarsa da dönüştürebileceğimiz yenileme bedelini teklif ediyoruz. Biz burada diyorduk ki vatandaşımıza teklifimiz doksan gün geçerli. beş Temmuz'da hayata geçirdik. doksan gün geçerli. Şu an bu teklif süresini otuz güne indirmek zorunda kaldık. Sa- akşamdan sabaha maliyet değişiyor. otuz gün bile iddialı. Düşünebiliyor musunuz? Geçen haftadan bu haftaya demirdeki değişim yüzde beş. Sadece demir kaleminde.
Tabii.
E nasıl fiyatlayacağız? Biz vatandaşı borçlandırmaya ve uzlaşmaya ikna ediyoruz.
Mümkün değil.
Düşünebiliyor musunuz? Bu çok önemli bir devrimdir.
Tabii.
Şu ana kadarki başvuru yüz yedi bin bağımsız birim. Bu organik bir veri. İnsanlar diyor ki ben riskli evde oturuyorum, korkum var, öleceğim diyor. Çözüm bekliyor. İkna ediyoruz. Kimse eskiden borçlanmayı kabul etmiyordu. Uzlaşmıyordu. Şimdi bunu çözdük ama bu maliyet artışları, çünkü biz İstanbul Yenileniyor platformu sayesinde şehircilik grubu olarak vatandaşımıza maliyetine borçlanmayı, yani maliyetine inşaat yapıyoruz, maliyetine atıyorum bugün inşaat ortalama maliyeti kaç lira? dört lira ise dört liradan proje maliyeti. Kar falan koymuyoruz. Hı hı. Tamamen kendi içinde sistemi döndürüyoruz. Çok garanti, garantili bir sistem. Bir kere KİPTAŞ kefaletiyle e, bu işi yönetiyoruz. Çünkü maalesef gene üzülerek söylüyorum, Tuzla'da da söyledim bunu, her yerde de söyleyeceğim. Biz kamu bankalarıyla çalışamıyoruz. Bu dönemde hiçbir kamu bankası bizi fonlamadı.
Onu soracaktım. Onu soracaktım müdür.
Özel bankalarla farklı yöntemlerle KİPTAŞ ciddi fedakarlıkta bulunarak, hmm. kefalet vererek vatan, amacımız da burada vatandaşa düşük bir finansman maliyeti gelsin. Kimse gidip bugün alt gelir grubu vatandaş üç yüz bin lira parayı veremez. Uzun vadeli borçlanacak. E bunun için de bankalarla yapıyor.
Halbuki kamu bankaları eğer kar etmek istiyorlarsa ya da bir takım e, hani sosyal projelere destek olmak istiyorlarsa aslında en iyi e, projelerin başında gelen bir şey bu Kiptaş'ın projeleri.
Yani biz maalesef kamu bankalarıyla bu dönem pek şey yapamadık yani. Hepsinin kapısını çaldık, yapamadık.
Çaldınız mı?
Çalmaz mıyız? Kapısında yattık. Mecburuz yani. Benim amacım vatandaşa uygun ödenebilir bir borçlanma çıkarmak. Vatandaşta bu bilinç var.
Peki bunlar ne, nedir sizin e, şeyiniz, e, Düşünceniz, kamu bankaları bir siyasi mi aldıkları talimatı yerine getiriyorlardı?
Tamamen siyasi. Net. Siyasi. Yani geçmişte ne kadar kredi kullandık da belli. Ne kadar KİPTAŞ kamu bankalarından kredi kullanmış, hangi projesinde ne kadar kredi verdiği belli. Şimdi biz çok batık bir şirket devraldık. Bakın benim çekim yazılıyordu şirketi devraldığında.
Yani o, o evet, o İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin önüne e, kurulan o set aynı zamanda Kiptaş'ın da önünde değil mi yani?
Tüm iştirak şirketlerimizde var.
Sen? İştirak şirketlerinin hepsi var.
Tüm büyükşehirin tüm bürokrasisi de var. Gereksiz. Yani tabii ki siyaset ayrı bir mevki şey. Yani ben çok aklım ermiyor o işlere ama yani bu ciddi bir kamu yatırımı. Ha, banka için de avantajlı bir şey. Bir de garantili bir şirket var burada ve her şeyden öncesi vatandaşa dokunuyoruz. Ve riskli yapının dönüşümünden bahsediyorum. Yani bakın bu çok, yani şu an dövizdeki bu artış, bu ekonomik burhan, yani gerçekten e, yani riskli yapıda oturan vatandaşları kaderleriyle baş başa bırakacak bir ortam yaratıyor.
Yani bir deprem olursa bir, herhangi bir faaliyet.
Bu çok tehlikeli. Bizim hep diyoruz, başkanımız bunu en üst perdeden çok e, enerjik bir şekilde söylüyor. Net bir şekilde bizim oturup bir acil eylem planı geliştirmemiz lazım. İnsanlar kıvama geldi, daha bilinçlendi. Şimdi geçmişten bugüne ne oldu, ne gelişme var derseniz bir kere bilinç acayip üst seviyede. E, güven var, mekanizmalar artık hataları belli. Bu işin neden işlemediği, işte imar artışı vesaire gibi yanlış uygulamalardan. E, borçlanmayı da kabul etti vatandaş. Bir ortak masada toplanıp ortak acil eylem planı yapsak İstanbul'u yenileyebiliriz. Hı. Bizdeki veri organik veri. Haritayı görseniz otuz dokuz ilçenin otuz sekizinden başvuru var. dokuz yüz küsür tane e, mahalle vardır. Yaklaşık altı yüz yedi yüz tanesinden şey var. Haritayı bir görseniz İstanbul'da hangi noktaya gitseniz riskli bir yapıda oturduğunu beyan eden vatandaş var. Çoğu da korkuyor sisteme girmeye, binası yıkılacağını zannediyor. Öyle bir şey yok. Uzlaşmadığımız hiçbir yerde bir aksiyon almıyoruz. Sadece diyoruz ki vatandaşımız uzlaşın gelin biz size reçete sunalım.
Evet.
Şeffaf, online ve ilk kez vatandaşın eline bir belge veriyoruz. Anlaşırsak da anahtar teslim işi yapmayı taahhüt ediyoruz. Bunu Bağcılar'da yaptık. Güngören'de işte temel atıyoruz. Önümüzdeki yıl iki üç tane projemiz var. Ama bunu bile, bakın bu çok kamu faydasına önemli bir iş.
Buna bile
Bunu bile bir internet sitesi, bu zaten vardı. Ya vardı da yapaydınız o zaman yani. Net söylüyorum. Yani veriler burada ortada. Bu verileri paylaşıyoruz, paylaşacağız da. Daha da bununla ilgili gerekli şeyleri yapacağız. Yani bunu aşağı çekmek niye ki, ben bunu anlamıyorum. Paydaş olalım, çözelim. Çünkü Allah korusun bir şey olsa mutlaka yakınımıza dokunacak bu iş.
Siz halbuki gidip de o devlet kapılarını da çaldınız değil mi bildiğim kadarıyla? Geçen defa konuştuğumuzda da konuş, dile getirdik.
Tabii ki biz herkese, evet, ısrarcıyımdır birazcık işlerle yattık.
Kapısında yattık cümlesini ben orada da hatırlıyorum. Ama herhangi bir sonuç alınamadı.
Evet, yattık. Bazı konularda çözdük.
Aslında
Aslında bunu başkanımız da hep dillendiriyor. Mesela bakanlık, Çevre Şehircilik Bakanlığı bu anlamda daha şey, e, yapıcı, daha olumlu, e, olaya daha aklı başında bakıyor, daha aklı selim, teknik bakıyor diyeyim. Ama yerel siyaset çok vahim. Yani mesela Güngören'de yaşadıklarımız. Vatandaşın kendisi geldi bize, uzlaştık, sonra kafasını karıştıracak şey. Zaten vatandaşın kafası karışmış. Yani beş dört yıl önce riskli alan ilan edilmiş bir yerden bahsediyorum. Bir yıl önce adamların evi yıkılmış. Çözüm bekliyorlar. Çözüyoruz. Diyorlar ki durun biz size kurum getireceğiz. Ya beş yıldır aklın neredeydi?
Hazır biri yapıyor bunu, yükünü alıyor, önünü açsana. Bir sürü şey bize vakit kaybı yedi sekiz ay oldu. Maliyetteki artış yüzde kırk beş.
Günaydın.
Ya boşu boşuna.
Kim karşılayacak bunu? Vatandaş ödüyor bunu. Ben ödemiyorum ki.
yedi sekiz ay önce başlasaydınız farklıydı.
E biz şu an inşaatı yüzde on yirmilere biz gayet iyi, hızlı iş üretiyoruz.
Daha sonra başladınız.
Yani mecburuz zaten, biraz yavaş gitseniz maliyete takılıyorsunuz.
Tabii.
Maalesef bu süreçlerle gereksiz. Yani yerelde öyle bir sorun var İstanbul'da. Ee, Ekrem Bey'e karşı olan motivasyondan dolayı bu.
Onu biz zaten e, o meclis toplantılarında görüyoruz. Büyük bir ihtimalle siz de işin mut-, mutfağında çok yaşıyorsunuz.
Ya biz sonuçta onun ufak bir paydaşıyız. Yani icra yapmaya çalışıyoruz, sahada aksiyon almaya çalışıyoruz. Orada birazcık hırpalanıyoruz ama gene de dediğim gibi doğru bildiğimiz yolda ısrarcıyız ve kararlıyız. Bir şekilde de çözüyoruz. Mesela Güngören'de ne kadar kafa karıştırsalar da vatandaş bize güvendi. yüzde yüz uzlaştık. yüzde yüz. E, haftaya vatandaşla beraber temel atacağız orada.
E işte o da mesela o yüzde yüz uzlaştığınız e, proje hayata geçtikten sonra diğer kafası karışık olanlar herhalde <laughs> gelip kapınızı çalacaktır büyük bir ihtimalle.
E tabii. Ama vakit kaybediyoruz. Bakın İstanbul'da bu bakanlığın açık.
Hem vakit kaybı hem de ciddi bir şekilde mali artış.
Zaten en büyük sorunlardan biri o ama maliyeti de geçtim. Yani bugün devlet öyle bir imkanı yok ama fonlasa bile ya üç yüz bin riskli yapıdan acil dönüştürülmesi gereken yapıdan bahsediyoruz. Yani İstanbul'un tamamen şantiye alanına dönmesi lazım. Biz diyoruz ki sektör zaten kötüye gidiyor. Riskli yapıların yenilenmesi için yüklenici firmaları, bizim gibi firmaları bu konuda teşvik edici, yönlendirici, zorlayıcı düzenlemeler yapsın devlet. Sadece riskli yapıları dönüşü. İstanbul zaten doymuş. Şehir kaldırmıyor. Biz riskli yapıları yenileyelim. Hem sektör ayakta durur hem de kenti daha dayanıklı hale getiririz. Bunun için çırpınıyoruz ama e, maalesef ortak masa kurulamadığı sürece Zeynel Bey, yani bunu başkanımız her yerde söylüyor. Biz de arkasında duruyoruz.
Kurulamadığı sürece.
Kurulamadığı sürece olmaz. Yani bu işin siyaseti olur mu ya? Depremden bahsediyoruz. Yani deprem hepimize dokunacak. Yani ülkeyi belki şehir.
O çelme takmak, o siyasi başarısızlığa, e, başarısızlık için dua etmek, dua etmenin dışında <laughs> dediğim gibi altındaki sandalyeyi çekmek gibi böyle bütün manevralar mevcut siyaset içerisinde.
Şimdi biz göreve geldiğimde şöyle bir şey demişlerdi. Nasıl hani konut üreteceksin? Biz de şunu dedik. Bizim on bin, yirmi bin, yüz bin, bir milyon konut üretmek gibi hedefimiz yok. Ama öyle bir konut yapacağız ki standartları değiştireceğiz. Bu Silivri böyle bir proje. İzmit'te yapıyoruz böyle. Tuzlalar böyle. Bakın teknolojisi, tasarımı. Bir tane dönüşüm projesi bile o etkiyi yapıyor. Yani ne kadar manipüle edilirse edilsin sahada oradaki şeffaflığı ve doğruluğu vatandaş görüyor. Ama bunu hızlandırmamız lazım. Burada biz, biz bunu siyasetle ilgili bir şey demiyorum ben ama artık canımız yanmaya başladı. Ya bu maliyet artışları, yani diyelim ki battık biz KİPTAŞ olarak.
Hı hı.
Batmam ama battım. Ne olacak? Yazık değil mi vatandaşa?
Evet.
E biz geçmişte devraldığımız öyle işler vardı ki yani siyaset yapmak isteseydim şahsen ya inanın oradan Türkiye'nin gündemini değiştirecek konular vardı.
Onu soracaktım. Geçen, geçmişte aldığınız,
Biz hiç onlara takılmadık. İşleri tamamlamaya gittik.
hiç kullanmadınız elinizdeki o bilgileri, belgeleri.
E öyle niye kullanayım? Ben iş, şey değilim ki onu siyasiler yapıyor zaten. Biz işi çözmeye çalışıyoruz. Yani bir kere buradan motive olup Destek olmalı, yani paydaş olmaları gerekir ama maalesef böyle bir...
Başlanmış ama tamamlanmamış projeler olduğunu biliyoruz değil mi? Böyle yedi sekiz.
Ben göreve geldiğimde Kiptaş'a yeni yönetim olarak başkanımızla beraber sekiz proje devraldım. Şu an bir tanesi geçmişten kalan devrede, yedisini teslim ettik. Hem de çok ciddi sorunlarla. Tapusu olmayan, devlete borcu olan, aylık bir iki milyon faiz ödediğimiz, e, sahada şey, tapusu olmayan, bakın tapusu yok. Borcum var devlete, e, satamıyorum ki tapuyu. Bırakın onu, ben genel kurulumu, <laughs> biz şirketler olarak genel kurulumuzu biz göreve geldikten bir yıl sonra tescil ettik. Bu ne anlama geliyor biliyor musun? Bak, KİPTAŞ için daha önemli bu. Diğer şirketler de çok sorun ama proje ürettim ya, adam borcunu ödedi, tapuyu vereceğim. Tapu da imza yetkimi saymıyor tapu. Çünkü genel kurulda yet- genel kurul tescili olmadığı için.
Hmm.
Yeni proje yapacağım, arsa alacağım, yetkim yok.
Yetkiniz yok.
Biz aslında bu şirketi iki buçuk yıldır yönetiyoruz ama aktif olarak bir buçuk yıldır yönetebiliyoruz.
Tabii.
Yani böyle bir şey olabilir mi?
O bir sene çok ciddi bir kayıp tabii.
E bir sene mesela Silivri'yi temelini attık. Aşırı bir hükümet, e, o zaman da demiştim aslında pozitif bir etki oldu ama faizleri indirdi. Bizim elimizde de çok kötü stoklar vardı. Yani atıyorum seksen liralık daire yüz liraya almışız maalesef. O faizlerde biz bu stoklarımızı çok hızlı üretme imkanımız varken eritemedik. Niye? Tapu veremiyorum. Banka kredi kullanınca tapu istiyor. Veremiyorum çünkü imza yetkim yoktu benim. Ve biz o projeleri tamamladık. Ve bunu da dillendirmedik.
Ve bir sene sürdü bütün bunların hepsi. Bir seneyi geçti hatta.
Ee, bir, bir buçuk yılda hepsini tamamladık bir şekilde. Yani bunlar nasıl başlamış, fiziki ilerlemeleri neymiş, bütçesi neymiş var. Zaten Sayıştay denetliyor bizi.
Evet.
Yani göreve geldiğimizden beri denet görüyorlar.
Onlar görecekler.
Hayır, biz kamuoyuyla da paylaşıyoruz. Yani herkes biliyor. Bizden, ben zaten göreve gelmeden, yani göreve geldiğim gün dosyalar önümüze hazır geliyordu. Kiptaş'a herkes e, biraz geçmişten beri popüler bir şirket. Herkes her şeyini biliyor.
Hı hı.
Bir de şey veriler, bizdeki teknik veriler olduğu için kaçak göçek yok. Yani biz inşaatı fiziki hangi seviyeden aldık, hangi seviyede tamamladık bunu belgeleyebiliriz. Belgeleyemediğimiz bir şey zaten gidip burada söyleyecek kişiler değiliz. Teknik adamım ben sonuçta. Ama biz bunlarla bu kadar uğraşırken şu işlerde, özellikle sosyal işler. Çünkü biz tamamen sosyal iş yapıyoruz bakın. Yani Tuzla'daki sattığımız rakamın altında konut varsa İstanbul'da değil Türkiye'de konuşalım.
Şu anda en en alt dört bin kaç dediniz?
Ve standarda da bakalım dört bin sekiz yüz ortalama.
dört bin?
Bir de hadi konut var, konut var bir de yani.
dört bin sekiz yüz.
Çok ciddi bir proje yaptık. Güzel bir proje yaptık. Bölgeye değer katacak, nirengi taşı olacak ve istihdam yaratıyoruz.
Hı hı. Gösteriyor arkadaşlar şu anda.
Bu Bağcılar'daki projemiz, bu yerinde dönüşüm projemiz.
Bağcılar'daki mi?
Burada da mesela ya bu çok basına da çıkmış bir siteydi. Sağ olsun vatandaşlar bize güvendi, geldi. Çok hızlı uzlaştık. Çok bilinçli bir kitle vardı. Tuttuğumuz zaman bina, o şeyler, kolonlar ufalanan, demiri kopan tipte bir yerde ve burada yüz doksan tane insan yaşıyordu.
Ha.
Bir bloğu normalde yıkmayı iki üç gün olarak planlamıştık. sekiz saatte bir blok yıkıldı. Vuruyorduk kepçeyi, çat diye iniyordu.
Ha.
Şimdi burada yaşıyor insanlar. Şimdi biz bunlara çözüm üretmeye çalışıyoruz.
Evet.
E bu tek başımıza Kiptaş'ın yapabileceği bir şey değil ki.
Ve önünüze engel geldiği zaman da herhalde e, sadece
Bağcılar'da açık söyleyeyim, Bağcılar Belediyesi mesela bize bu konuda çok yardımcı oldu, oldu bürokratik süreçte. Biz de çıktık temel atma törenimizde kendisine teşekkür ettik.
Belediye başkanımız da çıktı. Farklı siyasi görüşte biri çıktı. O da bize teşekkür etti. Başkanımız da teşekkür etti. Gayet güzel bir süreç yönettik. Her yerde böyle olsa çok daha hızlı. Bakın burayı biz sekiz ayda opere ettik.
Orada insanların hayatı kurtuldu yani bir, bir, bir anlamda.
Ya kesinlikle yani ama çok iyi. Ya, tabii ki siyaseti siyasiler yapıyor ama bir de işin realitesi var. Orada olası bir afette bu evler, bırakın depremi, ya kamyon geçse kaza yapıp binaya vursa inanın indirir. Öyle kötü binalar.
O derece kötü.
E şimdi burada bir şey olsa kim bunun altından kalkacak? Hı hı. Biz hep temel atmalarda, ben özellikle deprem dönüşüm işlerinde şunu söylüyorum. Evet, burada temel atmak, inşaatı tamamlamak önemli ama bizim en büyük motivasyonumuz oradaki insanları olası bir afetten önce tahliye etmek.
Tabii tabii. Çık, dışarı çıkalım.
Şu ana kadar bin küsür tane e, bağımsız birim yapıyoruz. Yani bu ne demek? dört bin tane insan hayatını kurtarıyoruz. Hı hı. Çok basit hesap. Ki bazı yerlerde nüfus yoğunluğu daha fazla. Yani bir kişi bile önemli. Yani başkanımızın o zaman o yüzden bize talimatı şu: mahalle arası da olsa girecek. Yani bir blokta olsa biz talibiz. Mülkiyet ve plan problemi olmadığı sürece. Çünkü plan yapma yetkimiz yok. Herkes bir de Kiptaş'ı şöyle düşünüyor. Plan yapabilen bir kurum, kamu değil. Biz özel şirketiz. Ama geçmişte çok büyük işler yapmış.
Özel.
Net. Ama yüzde doksanı ürettikleri sayının yüzde doksanı İ B B Meclisi'nden geçen plan tadilatlarıyla. Bizim öyle bir şeyimiz yok ki. İ B B Meclisi benim elimdeki imarlı, parasını verdiğim ruhsatlı projeyi geri alıyor. Yeşile çeviriyor. Bunu da söylüyoruz yani, niye yapıyorsun?
Evet, geçen öyle olmuş.
Kendi işlerinde de çelişiyorlar. Yani üzgünler ama böyle bir şey var. Başkanımız onu ilk Tuzla projesinde açıkladı. üç yüz milyon yatırım yapmışız. Ruhsatı var projenin. bin dört yüz bin altı yüz konut. Girişte maketini kaldırtmadı Ekrem Bey bize. Duruyor. Ya bir yıl sonra yeşil alana çevirdiler. Davaları devam ediyor.
Hmm.
Şimdi İ B B Meclisi bizde olsa bir yere alıp planı düzen. Bizim öyle bir gerçi plan değiştirelim, imar arttıralım gibi vizyonumuz yok ama en azından engel de olmaması lazım. Sonuçta İ B B'nin şirketi KİPTAŞ. Kamu faydasına iş yapıyor ama maalesef e gene biz buna rağmen bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Bu türlü engel.
Yapacağız da.
Ya, yavaş yavaş çözüleceğini düşünüyor musunuz o engellemelerin, yoksa giderek giderek daha mı arttığını e, hissediyorsunuz?
Şöyle biz
Nasıl yani sonuç artık artık takılmıyoruz diyorsunuz.
e, inanın hiç onlara odaklanmıyoruz. Onlara odaklansak ya tabii ta, ilk başta tabii acemilik döneminde biraz dert ediyorum da şimdi hiç etmiyorum.
Etmiyorsunuz artık.
Çünkü onlara takılırsak bizim iş yapma şansımız yok.
İşimize bakıyoruz.
Ama şunu biliyorum, tabii ki herkesle diyalogumuz var. Ben on beş yıl devlette çalıştım. Emek, şey, istifa edip geldim buraya. Çok diyaloglarım var. Onlar da çok rahatsız bu kararlardan. Yani şöyle bir şey olabilir mi? Bir yıl önce bir şirkete üç yüz milyona yer aldırıyorsun. Bir yıl sonra burayı yeşil yapıyorsun. Nereden geliyor bu yeşil seviciliği? Ve maalesef ve maalesef eskiden burada görev alan yöneticiler orada yeşil olsun diye el kaldırıyor.
İşimize bir şey.
Onu da anlam veremiyoruz. Yani bu değişik bir
Evet.
Halit Ruhiye.
Haleti ruhiye diyelim.
Peki son olarak bir iki dakikamız kaldı. O kreşlere de çok önem verdiğinizi biliyorum ben.
Buyurun.
Her projeye bir kreş şeklinde bir sloganınız vardı sizin.
Evet. Şimdi başkanımızın da hem evet vizyonu hem de bakın Pendik lüks konut dediğimiz bir klasman olmasına rağmen hem bölgeye hem projeye hitap edecek bir kreş yapıyoruz.
Yani çocuklu ailelerin ilgisini çekmesi açısından. Hmm.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Yuvam İstanbul projesine destek olacak. Silivri'de yapıyoruz, Tuzla'da, iki Tuzla'da da yapıyoruz. Eyüp'te yapıyoruz. Yani şu an İstanbul'da temel attığımız tüm projelerde mümkün olduğunca bir adet kreşi yapıp bölgeye, sadece proje değil, bölgeye hitap edecek şekilde e, tasarlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu da önemli bir şey bizim için. Her zaman ayrıcalıklı gruplara yer vermeye çalışıyoruz. Mesela Tuzla projemizde ilk kez, ilk kez şöyle bir şey yaptık. Aydınlı Mahallesi'nde temel attık. Aydınlı Mahallesi'nde oturan insanları da ayrıcalıklı grup kategorisine aldık. Çünkü o bölgeye bir değer getiriyoruz. Getirdiğimiz değerden kısmen de olsa o bölgedeki insanlar faydalansın istedik.
Hı hı.
Bir de o bölgenin çok ciddi plan ve mülkiyet sorunları var geçmişten beri. Vatandaşı biliyoruz, geliyor İ B B'ye bize. Buna da bir destek olalım, bir farkındalık yaratalım. Çünkü orada bazı kamu kurumlarının çok ciddi mülkleri var, yatırımlar yapıyor. Hani bu da vatandaşımızın sesini biraz e, duyulmasını sağlayıp aynı sağlık çalışanlarımızda olduğu gibi yaparak e, bir farkındalık yaratmak istedik.
Duyuralım diye.
Çünkü biz bir kamu şirketiyiz, yaptığımız her işte de örnek olmaya çalışıyoruz. Sadece konut üretmek değil. Her yaptığımız kalemle bir sosyal faydayı ön plana çıkarmaya çalışıyoruz.
Evet. Güngören'i de hatırlatın isterseniz önümüzdeki hafta.
Güngören'i ayın yirmi ikisinde başkanımızla beraber, hak sahipleriyle beraber temelini atacağız.
Önümüzdeki hafta.
Gönül isterdi ki daha erken atalım ama kısmet bugüneymiş. Haftaya atacağız ve en kısa sürede hak sahiplerine konutlarını vereceğiz. Yerinde dönüşüm projesi yaklaşık beş yıldır e, mülkiyet problemi olan, bir yıldır insanların evi yıkılmış, ortada kalmış, zorluk çeken yeri yüzde yüz uzlaşarak bir şekilde çözdük diyelim.
Çok önemli. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun sevgili Ali Kurt Genel Müdür.